P K K K C K sözde Hakurk Eyaleti Lojistik Alan Sorumlusu Serdar Pir Avesta Kod adlı Hakan Ateş, Irak Hakurk Birkim Köyü yakınlarında MİT tarafından yürütülen bir operasyonla etkisiz hale getirildi. Haziran iki bin on beş ayından bu yana Kuzey Irak'ta faaliyet gösteren Hakan Ateş, P K K'nın yurt içindeki aparatlarından Y T G H içerisinde aktif şekilde görev alıyordu. Geçmiş dönemde örgütün yurt içinde yürüttüğü eylem ve katılım faaliyetlerini bizzat organize ediyordu. P K K'nın Hakurk bölgesinde yürüttüğü lojistik faaliyetlerin sorumlularından olan Hakan Ateş, aynı zamanda örgütün en güvendiği isimler arasındaydı. P K K K C K'nın üst düzey isimlerini kurduğu yerel istihbarat ağıyla takip eden MİT, yerel casusları vasıtasıyla örgüt mensuplarının gizlilik içerisinde kullandıkları bir alanı tespit etti. Sahadaki ajanlarını belirli aralıklarla bölgeye sevk eden ve alana dair detayları öğrenen MİT, dikkat çekmemek adına bölgede bulunan ekibini de sık sık değiştirdi. Bu bağlamda bilinen istihbarat tekniklerinin de ötesine geçilerek birbirinden tamamen habersiz istihbarat şebekeleri de kullanıldı ve Hakan Ateş'in faaliyetleri adım adım takip edildi.